Şimdi mandalinlerimiz olmuş artık. Bunları toplayalım dedik. Çünkü her zaman gelinmiyor. Ben bunları topluyorum da. Tam makası getirmemişiz. Şöyle vurarak. Bugün hiç ben bu kadar mandalinlerin olgunlaşmış olacağını tahmin etmemiştim. O yüzden bıçak getir- makasını getirmedim bunların. Şöyle kopardım. Yapraklar bir güzel kokuyor, bir güzel kokuyor. Bir sürü ülkemizin veya dünyanın bir sürü yerinde bu yetişmiyor. Yetişmediği için belki bilmezler. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Harika bir aroması var yapraklarının. Şöyle. Görüntüsü de çok güzel. Ama hazırlıksız gelmişiz bugün. Zeytinlere bakmaya geldik aslında. Yağmurun faydası olmuş mu diye olmuş. Onları toplarken bunların dolgunlaştığını gördük. Bunları da koparayım dedim. Şöyle. Yağmur yağdığı için herhalde çok gevrek dallar. Hemen kırılıveriyor. Normalde bunlar bağ makasıyla kesince güzel oluyor da bizim şimdi yok. Saplar da kabuklarını soymasın koparırken diye mecbur dallarını kırarak topluyorum. Bayağı olacak gibi görünüyor. Bunların hepsini bugün toplayacağım inşallah. İlk kez mandalina hasatı yapıyoruz. beş altı senedir bu ağacı diktik de demek şimdi zamanı geldi. Oğlum da dut ağacını buduyor bu arada. Ben shortslarda koymuştum. Bosch'tan ağaç kesme makinesi aldık. Şarjlı. Çok güzel, çok pratik. Evde şarja koyuyoruz. Burada rahat, çok büyük ağaçları kestiği zaman hemen şarjı bitiyor ama Küçük ağaçlarda, ince dallarda bayağı zaman geçiriyoruz. Yani bayağı e, dal kesiyor. Bir saniye koparamadım. Bir elimde kamera. Öbür oğlum gelseydi o kamerayı tutuyordu, ben topluyordum da. Onun bugün işi çıktı, gelemedi. Ben de daha kameraya böyle bir yerlere koyup tripoda falan koyup yapıyorlar. Ben daha onları beceremiyorum. Yani benim yaptığım, çok sevdiğim için böyle şeyleri mümkün olduğu kadar bu görüntüleri sevenlerle paylaşmak istiyorum. Hani profesyonel hiç değilim. Ben normalde telefonda mesaj bile çekmeyi beceremiyorum ama böyle şeyleri doğayı herkes seviyor diye göstermek istiyorum sadece. Maşallah ilk hasatımız bu. Geçen sene üç dört tane olmuştu. Bu sene bayağı topladık. Bitirdik. Allah bereketini versin. Bizim bir de organik olduğu için hiç ilaç vermedik. Kokusu çok güzel. Böyle yaprakları şöyle bir parçalayıp koktuğunuz zaman mis gibi bir koku salıyor. Şimdilik mandalinlerimiz bu kadar.